Değerli izleyiciler, Edirne'deki Selimiye Camii'nin restorasyonunda önemli aşamaya geçildi. Tarihi yapının dış mekanındaki çalışmalar bitirildi. İç mekan süslerinin restorasyonuna başlandı. Çalışmalar planlandığı şekilde yeni yılda tamamlanacak.
Mimar Sinan'ın ustalık eseri zamanın yıpranmışlığından kurtarılıyor. Selimiye Camii'nde üç yıl önce başlanan restorasyonda dış mekan çalışmaları tamamlandı. İskeleler sökülünce cami eski görkemine kavuştu. Restorasyonda ince işçilik aşamasına geçildi.
Restorasyon sırasında Mimar Sinan'ın şaheserinde birçok eşsiz noktaya ulaşıldı. Bunlardan bir tanesi de kubbelerdeki özgün kalem işi ve malakari motiflerdi. Onlar da tek tek elden geçiriliyor.
Camiyi süsleyen İznik çinileri ve kalem işleri üzerinde titiz bir çalışma yürütülüyor.
Şu an cami içinde, kubbelerde ve e, duvarlarımızda kalem süsleme çalışmalarımız büyük bir hızla devam ediyor. Bununla beraber cami avlusundaki çevre düzenleme çalışmalarımıza da başlamış bulunuyoruz.
Yerden onlarca metre yükseklikte iskelelerde çalışan ustalar motifleri aslına uygun şekilde yeniliyor. Restorasyon kapsamında deprem güçlendirmesi yapıldı. Dış cephe taşları onarıldı. Kurşun kaplamalar ve şadırvan elden geçirildi. Kündekâri sanatının nadide örneklerinden olan cümle kapıları da aslına uygun şekilde tamir edildi. Bu süreçte cami ibadete kısmen açık tutuldu.